Afetlerden etkilenmiş toplulukların temel ihtiyaç ve haklarını karşılamak amacıyla kurulmuş bir insani yardım kuruluşu var ülkemizde. Hayata Destek Derneği. Dernek sadece Türkiye'deki afetzedeleri değil, dünyanın dört bir yanından yükselen yardım çığlıklarına duyarlı. Peki bu dernek ne zaman kuruldu? Faaliyet alanları ve şu anda yürüttüğü projeler neler? İşte bu sorularımıza yanıt vermek üzere iki konuğumuz var stüdyomuzda. Derneğin direktörü Sema Genel Karaosmanoğlu ve operasyon sorumlusu Gökhan Erkutlu bizlerle. Sayın Karaosmanoğlu, Sayın Erkutlu, günaydın efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Türkiye'nin bir afet ülkesi olduğu gerçeği var ne yazık ki ve bu gerçekle zaman zaman yüzleşiyoruz, hatta tokat gibi yüzümüze yiyoruz en son Van depreminde olduğu gibi. İşte böyle günlerde afetzedelere yardım eli uzatan bir dernek var. Peki bu dernek ne zaman kuruldu? Sayın Karaosmanoğlu, derneğin tarihçesini, faaliyetlerini sizden dinleyelim.
Hı hı. Biz e, iki bin beş yılında kurulduk.
Hı hı.
E, insani yardım yapan bir sivil toplum kuruluşuyuz. E, afet ilintili çalışıyoruz. Yani afete hazırlık, afet risklerinin azaltılması, e, afet sonrası müdahale ve iyileştirme yapıyoruz. E, afet sonrası müdahale deyince insanların aklına arama kurtarma geliyor ilk olarak.
Hı hı.
Arama kurtarma yapan e, bir dernek değiliz. E, ama insanlar enkaz altından çıktıktan sonra, daha doğrusu etkilenmiş depremden ya da herhangi başka bir afetten etkilenmiş herkesin e, ihtiyaçları e, ön plana çıkıyor. Bu insanların nerede barınacağı, e, ne yiyip içecekleri, nasıl ısınacakları, ne giyecekleri gibi ihtiyaçlar. Biz orada devreye giriyoruz. E, ve e, bir afet sonrası yardımlarımızı e, yardım malzemesi dağıtarak başlıyoruz. Dolayısıyla bunlar e, işte çadır ve battaniye dağıtımı, e, gıda paketlerinin hazırlanıp dağıtılması, hijyen kolilerinin e, dağıtımı gibi e, projelerden oluşuyor. E, biz bu acil yardımları e, e, hallettikten sonra, e, daha doğrusu temel ihtiyaçlar büyük ölçüde karşılandıktan sonra iyileştirme projelerine geçiyoruz. E, bu safhada biraz daha uzun vadeli düşünüp işte eğitimin e, sürekliliği, e, kalıcı inşaatların yapılması, psikososyal desteğin verilmesi, geçim kaynaklarının geri kazandırılması e, gibi e, projelerde e, yer alıyoruz. E, bütün bunları yaparken de e, toplum temelli çalışıyoruz. Bu bizim için, için çok önemli çünkü sonuçta bir afet sonrası fonları e, insanların, e, afetzedelerin e, temel ihtiyaç ve e, önceliklerini karşılamak için e, alıyoruz. Dolayısıyla onları sürece e, katmayı çok e, önemsiyoruz. E, projeleri planlarken, uygularken, sonunda da değerlendirirken yani nasıl bir etki e, yarattığımızla ilgili e, onların katılımı e, bizim için çok önemli.
Hı hı.
E, bütün bunları yaparken de belirli e, ilkeler ve standartlar çerçevesinde çalışıyoruz. E, insanlık adına çalışıyoruz. Hani siz de bahsettiniz, o bizim için çok önemli. E, yani bir afet sonrası yaşam mücadelesi veriliyor olması bizim için e, en önemli kriter. Dolayısıyla Türkiye içinde tabii ki çalışıyoruz çünkü Türkiye merkezli bir e, insani yardım kuruluşuyuz ama e, Türkiye dışında da e, projelerde e, yer aldık, yer almaya devam edeceğiz.
Tarafsız bir kuruluşsunuz ve bu projeleri de yürütürken uluslararası kuruluşlarla da ortaklaşa çalışıyorsunuz değil mi? UNICEF, işte Birleşmiş Milletler Kalkınma Birliği gibi.
Evet, evet kesinlikle e, uluslararası insani yardım kuruluşlarıyla işbirliği halinde çalışıyoruz. E, onlarla da çalışıyor olmamızın e, bir sebebi aslında e, belirli standartlar çerçevesinde çalışıyor olmamız. E, evrensel değerler üzerine kurulmuş e, ilkeler bunlar. E, dolayısıyla e, bir e, afet sonrası yaptığımız müdahalede belirli standartları tutturabilmek, E, e, ayrım gözetmeden çalışmak, e, herkese eşit şekilde e, yaklaşmak, e, hesap verebilirlik bunların arasında çok çok önemli. Bizim belki de önemsediğimiz, e, en, en çok önemsediğimiz ilke, e, yaptığımız e, her sonuçta e, bağışları alıyoruz. Bunlar çok değerli e, ama bunları da çok hassas kullanmak gerekiyor. Çünkü gönülden verilen e, paralar bunlar. Dolayısıyla adım adım bunların nasıl kullanıldığı, e, yardım malzemeleri nasıl alındığı, o sürecin şeffaflığı, e, dağıtım malzemelerinin kime gittiği, onların imza karşılığı alınması gibi e, her aşamada da şeffaflığa çok dikkat ediyoruz.
Evet. Şimdi operasyon sorumlusu Sayın Erkutlu'yla devam edelim. Ee, evet, yoğun çalışmalar var. Hem yurt içinde hem dünyanın dört bir yanından gelen yardım çığlıklarına yanıt veriyorsunuz. Son olarak da Van'daydınız bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Ee, neler yaptınız Van'da ve son yaptığınız projelerden bahsedelim aslında.
Tamam. Aslında e, Van'a geçerken belki Sema'nın söylediklerine ekleme yapmak gerekirse, hani siz de söylediğiniz, biz hak temelli ve ihtiyaç temelli çalışıyoruz.
Hı hı.
Hak temelden kastettiğimiz e, bunun aslında sadece bir hayırseverlik değil, bunun aslında ötesine geçmek.
Hı hı.
E, afet sonrasında mağdur olmuş kişilere bunu bir hayırseverlik de değil, onların hakkı olduğunu bilerek onlarla e, bu projeleri yapıyoruz. E, ikinci olarak da ihtiyaç temelli çalışıyoruz. Bu da şu demek, e, gittiğimiz topluluklarda yardım yapmadan evvel onların ihtiyaçlarını tespit ediyoruz. Ki Van çalışması da böyle başladı.
Hı hı.
Biz Van depremin ikinci günü Van'daydık e, ekip olarak ve e, köylerde ve Van merkezde tespitler yaptık, ihtiyaç tespitleri. Sizin de bildiğiniz gibi en büyük ihtiyaç barınmaydı.
Hı hı.
E, ve söylediğiniz gibi uluslararası kuruluşlarla olan e, yakın ilişkilerimiz sayesinde e, sınır tanımayan doktorlarla birlikte iki bin adet kışlık çadır getirdik ve bunların hepsini köylere dağıttık. E, bunun yanında iki bin tane mutfak malzemesi verdik. İkinci önceliğimiz de tespitlerimiz sonucunda kışa hazırlanmaktı. Özellikle Çadırda yaşayan insanlar için. Bununla ilgili olarak da e, battaniye dağıttık, dört bin adet uyku seti dağıttık, e, sobalar dağıttık. Dolayısıyla kışa hazırlanmalarını sağladık.
Hı hı.
Ve son olarak da e, gıda ile ilgili bir çalışma yaptık. E, burada da amacımız şuydu, yani bizim gene çalışma prensiplerimiz çerçevesinde e, insani yardımın aslında belli bir sürede sonlanması gerekiyor. Bu insanların hani e, bağımlı hale gelmemeleri ve kendi ayaklarının üzerinde durabilmeleri hayatın normalleşmesi için önemli. Bu noktada bir proje fikriyle ortaya çıktık. Bu da e, en temel gıda malzemesi olan ekmeğin e, köylerde yapılan usulü, yani tandır evleri vardı. Bu tandır evleri depremde zarar görmüşlerdi. Bunların tekrardan inşa edilmesini sağladık. yirmi dört adet yaptık ve köylere dağıttık. Bunu dağıtırken tabii köylere aynı zamanda işte elli kiloluk un ve yağ verdik her aileye ki kendi ekmeklerini üretip e, normalleşmeye katkıda bulunalım. E, dışarıdan gelen ekmek yardımı da yavaş yavaş bu şekilde sonlanabilsin.
Hı hı.
E, böyle bir projemiz de gerçekleşti. E, dolayısıyla aslında barınmadan e, kışlık hazırlığa ve son olarak da gıda yardımına uzanan bir şey yaptık.
Evet.
Yardım çalışmasında bulunduk.
Aslında Türkiye sizi Pakistan'daki yardım faaliyetinden sonra biraz daha iyi tanıdı. iki bin on yılındaki o sel felaketinde çok etkin rol aldınız.
Evet.
Binlerce insana hem temiz su hem de sıcak yemek dağıtımı yaptınız ki bu çok büyük bir başarı gerçekten de.
Evet.
Hı hı.
E, aslında Kaşmir depremi sonrasında bizim orada e, çalışmalarımız oldu ve e, süregelen bir irtibat ofisimiz vardı.
Hı hı.
E, o süreçte de e, artık şans mı denir, ben selden iki gün evvel gitmiştim oraya, oradaki irtibat ofisiyle çalışmaya ve sel de oradaydı.
Hı hı.
Dolayısıyla operasyon bir anda başlayabildi bizim açımızdan ve daha hani dünya basınına yansımadan biz e, donör kuruluşları ya da bağışçıları haberdar edebilmiştik. Yani Pakistan'da böyle bir olay oluyor diye. Dolayısıyla bayağı bir etkin e, rol alabildik.
Dernek için de çok büyük bir başarı oldu gerçekten.
Evet.
Dünya sizi çok daha iyi bir şekilde tanıdı. Operasyon öncesinde, pardon, e, afet öncesindeki çalışmalardan biraz bahsedelim. E, kişi ve kuruluşlara yönelik eğitim e, seminerleri düzenleniyor, e, projeler geliştiriliyor. Nelerdir efendim bunlar?
E, eğitimlerimizle ilgili e, şöyle e, kapasite arttırmak bizim için çok önemli. E, ve bunu e, farklı kademelerde yapıyoruz. Projelerimizde e, çalıştık, çalıştığımız e, afetzedelerin e, kapasitesini kullanmak, sonuçta orada yerel bir kapasite var. Hele biz Türkiye dışından gidiyorsak e, oradaki e, kültürü, e, kültüre tabii dışarıdan gelen birisiyiz. Dolayısıyla yerel kapasiteleri kullanarak e, oradaki e, afetten etkilenmiş topluluklarla beraber yapıyoruz her şeyimizi.
Hı hı.
Onun üzerine kapasite geliştirme de yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, onun haricinde e, kurumlarla da kapasite geliştirme çalışmaları yapıyoruz. E, Bizim gibi çalışan yardım kuruluşlarına e, verdiğimiz eğitimlerimiz var. E, ama e, en önemlisi sanıyorum e, insan kaynağını geliştirmek üzere. Türkiye'de insani yardım alanında e, kaynak geliştirmek üzerine e, projelerimiz var.
Hı hı.
E, yani biz bu işi yapan aslında küçük bir ekibiz Hayata Destek olarak. E, dolayısıyla e, hayalimiz e, bizim gibi çalışan, böyle belirli e, değerleri benimseyen, belirli standartlarda bu işi yapan bir e, insan kaynağı oluşturmak. E, bununla ilgili insani yardımın temel ilkeleri dediğimiz bir e, eğitim programımız var. E, ve e, konuyla ilgilenen özellikle gençleri e, konuya çekmeye çalışıyoruz. E, e, hani ilgilerini çekip sahaya gönderip bizimle beraber e, gerek ofisimizde olsun gerek sahada olsun e, bizimle beraber e, projeler yapmalarını e, istiyoruz.
Evet, gönüllü katılımcılara ihtiyacımız var bu noktada demek ki. Sayın Karaosmanoğlu, Sayın Erkutlu çok teşekkürler.
Kesinlikle.
Ne yazık ki bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Çok kısıtlıydı zamanımız. Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin çalışmalarınızda.
Sağ olun. Sağ olun.